Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Havalar nasıl? <laughs> Havaları da sormak istiyorum çünkü artık şehirden şehire göre hava değişikliği bizi çok etkilemeye başladı. Ben burada günlük, güllük güneşlik mi derler? Böyle yayınlar çekerken başka bir şehirde yağmur, kış, kıyamet olabiliyor. Şimdi çok iyi dileklerimi size gönderiyorum. Bugün Aslan Burçları'nın okumasını gerçekleştireceğim. Uzun bir okuma olacak ama ondan önce e, neler olabilire bakacağız. Ve e, iyi dileklerimi, iyi niyetlerimi size göndereceğim. Evet, şimdi aslında konuşmamız gereken çok meseleler var, çok şeyler var. Ama genel anlamda toparlayacak olursak size bir rehberlik yapmak için buradayım ve bu rehberlik benim için tarot ve astrolojik anlamda gerçekleşecek. Ee, sizden istediğim bazı şeyler var. Her ayın on beşinde biz yüzde elli indirim yapıyoruz. Ve bunu kaybetmemek adına da sizden e, Instagram'da beni takip etmenizi rica ediyorum. Güzel gelişmeler olduğunda e, takip edebilmeniz adına en azından. Bazen oradan çekilişler oluyor. Bazen e, konuşuyoruz. Başka şeyler olabiliyor. E, işte çekilişe katılabiliyorsunuz ya da oradaki indirimleri yakalayabiliyorsunuz vesaire gibi. Zaten her ayın on beşinde de yüzde elli indirim yapıyoruz. Ee, şimdi derinlerinde sakladığın gerçek ne demiştik akrep burçları için. Senin için de şunu söyleyeceğim. Aslında e, bir dönüşüm vakti olacak. Çünkü böyle her başlığı değiştirdiğimde de açıklama yapıyorum. Çünkü e, başlığa göre de giriyorsunuz, bazen tıklıyorsunuz. Şimdi benim burada gördüğüm aslında düzenli bir şekilde bir şeyleri değiştirmek ve hayatına el atmak istediğini görüyorum. Yani burada ne var? Ee, iş ve meslek alanında işte bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek istemek. Kariyer hayatında bir noktayı bulabilmek, arzulayabilmek, yüksek niyetli bir şekilde bir şeyleri bulabilmek gibi düşünebilirsin. Ama senin en çok istediğin şeyler aslında e, kendi kafanda daha önceden kaydettiğin, yani kafana kaydettiğin ve arzuladığın, kendin için bunu istiyorum dediğin şeyler, tercih ediyorum dediğin şeyler olacak.
Ufak bir giriş yapmış olduk aslında. Ben şimdi uzun uzun size aktaracağım zaten aslan burçlarını. Ekrana hemen örün, şey görüntümüzü, örüntüyü diyordum. Görüntümüzü getirelim. Şimdi aslan burçları için okumamıza başlayalım. Genel anlamda neyle başladık? İş ve meslekler alanında bazı gelişmeler gündeme geliyor. Yani ilişkilerinde net kararlar verebilirsin, hırslı olabilirsin. Yine bu dönemde biraz intikamcı olabilirsin. Yani intikam senin için iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Seni nasıl etkiliyor onu sen bilirsin. Bir şey söyleyemem. Fakat genel anlamda baktığımızda seni aslında etkileyen bir diğer nokta olarak baktığımda e, üzüldüğün, işte bu e, yeni ayla beraber aslında şöyle söyleyeyim. Ortaya çıkmasını istemediğin bir şeyin ortaya çıkmasından dolayı üzüldüğün bir şey olabilir. Bilmen gereken ne varsa bileceksin. Bilinmesi gereken her ne varsa bilinecek. Yani eğer sen bir şey gizliyorsan bu da açığa çıkacak. Eğer senden bir şey gizleniyorsa bu da açığa çıkacak. Tamam mıyız? Dolayısıyla burada evet belki istemediğin şeyler de açığa çıkabilir. Ama bir noktada ben hayatımda nasıl bir alan açıyorum dediğim bir süreçte olabilir. Kendime, hayatıma nasıl bir alan açıyorum diyorsun. Ve bu da seni hem olumlu hem olumsuz noktalarda da aslında e, değiştirip dönüştürüyor. Şimdi buraya kadar anlatmış olduk. Yani gündemde olan meselemiz gizli olan, işte yasak ilişki olan ya da ortaya çıkması gereken her ne varsa gündeme gelmesi anlamına geliyor. Aile içinde ya da yakın çevrenle ilgili de konular varsa, miras durumları ya da gizlenen saklanan bazı meseleler açığa çıkabilir. Yani tabii ki böyle agresif tavırlardan falan uzak durmak gerekir bu noktada. Çünkü öfke patlamaları söz konusu olabilir. Bu öfke patlamalarıyla beraber ya ben ne istiyorum, neyi sorguluyorum, hayattan beklentim gerçekten bu mu dediğim bir süreç olabilir. Onu da söylemek isterim. O yüzden de e, biliyorsun ki senin için düzenli bir şekilde hayatına devam etmen gereken bir süreç de var yani. Bunu da değerlendirmek lazım. Ee, belki görüntünde bir takım değişiklikler yapabilirsin. Belki istek ve arzularında değişiklikler yapabilirsin. Ha, tabii ki bu noktada e, senin için ne iyi olacaksa o olsun. Ben şunu yap ya da bunu yap diyemem. Fakat şunu söyleyebilirim. Senin için önemli olan nokta e, belki de bir şeylerin değişmesi ve dönüşmesidir. Bilemez.
Yani gün içerisinde eğer seni etkileyecek ve e, senin bazı kararlar vermeni sağlayacak bir nokta varsa belki de bu şekilde olması gerektiğindendir. Yani biraz da böyle bakmakta, böyle konuşmakta yarar var diye düşünüyorum. Evet, e, senin kişisel alanına müdahale eden aile olur, akrabalar olur, birileri olur, bilemiyorum. E, böyle birileri varsa etrafında onlar da düzelmiş olacak. Şimdi e, biraz önce şunu söylemiştim aslında, agresif tavırlardan uzak duruyoruz dedim ya. Bunu biraz açmak istiyorum. Öfke patlamaların olabilir. Hırs yapabilirsin. Biraz önce de söyledim. Hırslı bir dönem, intikamcı bir dönemdesin. Hırs bazen senin iyileşmeni de engelleyebilir. Bazen seni kaybettirebilir bazı konularda. O yüzden bunun dozajı çok çok önemli. Ee, yani ilaç bile fazla alındığında aslında yarar sağlayacak bir şey zarar vermiş oluyor, değil mi? O yüzden de e, hayatındaki güzel gelişmelerini çok fazla bir şeyler yaparak engelleme demek istiyorum ben. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Senin hayatında belirli bir süre sonra engellenen, engellenmiş olacak ya da hayatımdan nasıl olsa çıkacak dediğin biri varsa onunla çok fazla vakit geçirmek istemediğini görüyorum. Ama belki de sana yarar sağlar. Yani her ne kadar hayatımda olmayacak nasıl olsa dediğin bir şey olsa da belki de iyi olması gerekiyordur, düzgün olması gerekiyordur. Bilemiyorum. Ee, ve yeni düzenlemeler, yeni fikirler, hayatında şunu da söyleyeyim bak, birdenbire gelişecek ve değişecek bazı durumlar da olabilir. Onu da söyleyeyim. Ee, şimdi aileyle beraber hareket edebileceğin bazı konular da var. Uzaklara gitmek. Evet, ne söylüyorduk? E, aileyle ilgili, aileyle birlikte hareket edebileceğiniz bazı konular var. Yani bazı yollara, uzaklara gitmek, taşınmak, ülke değiştirmek, şehir değiştirmek, e, belki bir eğitim almak için de yurt dışına çıkmak gibi durumlar olabilir. E, uzaklara gitmek ya da bunun yanında da aynı zamanda yer değişimleri olduğu gibi böyle ticaret, pazarlama konularla ilgili de yeni anlaşmalar olabilir. Bunları da söylemek istiyorum ama bu e, yeni anlaşmalar yabancılarla ilgili alınan kararlarla ilgili. Yani yeni tanıştığın kişilerle ilgili olabilir, işbirlikleriyle ilgili olabilir.
e, güzel gelişmelerin olabileceğini söylemek istiyorum. Bu dönemde otoriter figürlerle olan diyaloglara biraz dikkat edelim. Manipüle edilmeye ve manipüle etmeye e, açık bir durumda olabiliriz. Biraz önce de söyledim, öfkeye dikkat ediyoruz. Öfke patlamalarıyla ilgili e, uzak durmamız gereken bazı meseleler var. Adaletli davranıyoruz, rekabet etmiyoruz, etik davranıyoruz. E, bunları söylemek istiyorum. Şimdi genellikle e, dikkat etmen gereken bazı meseleler var. Sorumluluklarınla ilgili meseleler bunlar. E, haksızlığa uğrayan bazı şeyler. Yani sen sana haksızlık yapılmış gibi hissedebilirsin ya da e, ortak birileri tarafından haksızlık yapılıyormuş gibi hissediyor olabilirsin. Ama sen e, haksızlık yapma, adaletli ol ve e, eşit davranmak, adaletli olmak çok çok önemli olacak bu dönemde. Dengeli olman gereken bir dönemdesin. Aslında uzun lafın kısası mücadele edeceksin. E, intikamcı, intikamcı ruhun var ya, asi ruhun var. Hayal ettiğin bir ruh aslında. Hayal ettiğin şeylerin e, sonuca ermesi gereken bir ruh. E, çok yol kat etmen gerektiğini düşünüyorsun. Evren sana bir şeyler söylüyor ve e, bu sana bir cevap olarak yansıyor. Fakat sen bunu gökyüzünde ne oluyorsa yeryüzünde de o oluyor aslında. Ee, ama sen buna pek inanmak mı istemiyorsun ya da bu kadar olabileceğini mi düşünmüyorsun bilmiyorum. Ama şunu söyleyeyim, çok çok güzel, önemli bazı meselelerin var. Ufak bir şey daha söyleyeceğim, videoyu kapatacağım. Yeni başlangıçlarla ilgili, kendimle ilgili restorasyon yapmak istiyorum dediğim bir dönemdeysen, yükselen aslanlar için de geçerli bu arada. Aslan ve yükselen aslanlar bu restorasyonla ilgili, kendinle ilgili yeni girişimler yapmak için uygun bir dönemdesin. Geçmişten gelen konuları, bazı konuları özellikle tekrardan gündeme getirme durumun olabilir. Yurt dışı konular dediğim gibi ticaretle ilgili bazı durumlar, imzalar, anlaşmalar ve uzun vadeli iş konuları ile ilgili e, uğraşman gereken bir dönem. Yani yeni işbirlikleri, ortaklıklar, yurt dışı bağlantılı temalar, e, akrabalarınla ilgili bir miras konuların, hak arayışların, e, birebir görüşmeler olabilir, kurslar, sosyal ortamlar, her şey var aslında yani bu dönem. Aleyna her şeyi saydın diyebilirsiniz ama biraz böyle bir dönemdeyiz. Aslanlar şu anda neye el atarsanız onu alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Evet, benden bu kadar. Teşekkür ediyorum. Bu dönemde bu video karşınıza çıktığında niyetlenebilirsiniz. Görüşmek üzere.